İşte bu. <laughs> Ay yıldız yaptırdım.
İskenderunlu gençleri asker ocağına uğurlayan Davut Güloğlu asker kaçaklarına ne mesaj verdi?
O arkadaşlar tıpış tıpış biz gittiğimiz gibi gidecekler.
Davut Güloğlu Tarkan için ne demek istedi?
Kiti kütük Tarkan gitti.
Davut Güloğlu kışın ortasında yazı nasıl yaşadı?
Yaz gelmiş burada. 18,5 derece sıcaklık var burada.
Bu da sana sana sana, bu da sana sana sana, bu da sana ders olsun. Bu da sana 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 kapak olsun. Bu da sana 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 ders olsun. Bu da sana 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 son olsun. Kulağına küpe olsun.
Davut Güloğlu İskenderun'da Karadeniz rüzgarları estirdi. Konser alanına akın eden yüzlerce İskenderunlu Güloğlu'nun şarkılarıyla coştu.
Hepinizin elini görmek istiyorum. Herkesin elini havada görmek istiyorum.
Kalabalığın içine dahil olamayanlar evlerin pencerelerinden, çatılarından izlediler konseri. Metrelerce yükseklikten aşağı sarkanları uyarmaksa Davut Güloğlu'na düştü.
Evet. Evlerden sarkmayalım. Merhaba. Herkesi aman sarkmayalım yani. Çoluk çocuk var.
Ünlü sanatçı İskenderun'a asker uğurlamaya geldi. Konser alanına toplanan yüzlerce kişiyle birlikte yaklaşık 70 genci asker ocağına yolladı.
Konserin bir amacı vardı. 60-70 tane gencimiz askerliğe gidiyordu. İnşallah öyle böyle mutlu bir şekilde giderler. Mutlu bir şekilde de ailelerine kavuşurlar.
Oy aman aman aman, sarıldı bu yamam, yar aman aman aman.
Ünlü sanatçı askerlik yapmaktan kaçan meslektaşlarına da küçük bir tavsiyede bulundu.
O arkadaşlar tıpış tıpış biz gittiğimiz gibi gidecekler. <laughs> Mecburdur yani. Bu devlete, bu millete askerlik görevini herkes tadacak ve de güzel bir şeydir. Tatmalarını da dilerim, erken bir zamanda gidip de tatsınlar.
Adettendir askere uğurlanan gençlerin eline kına yakılır. Davut Güloğlu da özeniyor ve eline ay yıldız şeklinde kına yaktırıyor.
Ha, o kurban olduğunu bir çıkar oraya ortasına. <laughs> Ha.
Acaba bu kına Davut Güloğlu'na uğur getirir mi? Belli mi olur? Bakarsınız bir türlü evlenemeyen ünlü sanatçı kendisini nikah masasında buluvermiş.
Kınayı yaptık. Kınadan sonra inşallah bir de evleniriz yani uğurlu gelir.
Baksanıza dünden razıymış bizim Karadenizli sanatçı. Oysa ki daha düne kadar evliliğin lafını bile etmiyordu.
Vallahi hep evlilik evlilik diyoruz, hep uzuyor. Var var diyoruz, uzuyor. Var var diyoruz, uzuyor. Var var diyemeyelim, uzamaz. <laughs> Onun için her şey nasip diyelim.
Nasip diyorsunuz iyi güzel de Davut Bey, siz sanki biraz korkuyorsunuz evlilikten.
Ben korkuyor muyum? Öyle bir gözüm var mı? Bakayım. Var mı öyle bir göz? Şu anda kendimi hep 16-17 yaşında hissediyorum. Yani 33-34 değil de 16-17. Onun için hala çocuk olduğum için <laughs> biraz, evet. Yani biraz çocuk hissettiğim için gönül kendimi biraz daha olgunlaşayım ondan sonra diyorum kendi kendime.
Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği.
Bu muhabbet Davut Güloğlu'nu biraz terletiyor. Baksanıza kışın ortasında nasıl terliyor.
İskenderun yanıyor. Biz İstanbul'dan donarak geldik buraya. Ben burada kısa kol giydim. Yaz gelmiş burada. 18,5 derece sıcaklık var burada. Bunu da buradan bildirelim. Hava durumu burada çok iyi. İnşallah bozmaz. Hava sanki yaz ya.
Davut Güloğlu'ndan İskenderun'un hava durumunu aldıktan sonra biraz da müzik dünyasından konuşalım diyoruz. Acaba ünlü sanatçı Megastar Tarkan'ın çok eleştirilen albümünü nasıl bulmuş?
Tarkan kendi duygularıyla güzel bir albüm yapmış. Çok güzel bir albüm yapmış. Ben alkışlıyorum.
Davut Güloğlu Tarkan'ın albümünü beğenmiş beğenmesine de hani o arada bir yaptığı sert çıkışları biraz yakıştıramıyormuş kendisine.
Güzel sorular sorun ya. Pozitif sorular sorun ya.
Bazen o çok agresifmiş bazen çıkışlar. Ona hiç bence yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor.
Peki ya Megastar'ın yeni imajı? Davut Güloğlu hemşerisi Tarkan'ın bu haliyle tam bir Karadeniz uşağına benzediğini söylüyor.
Yani imaj değişikliği tamamen değişmiş Tarkan. Yani biraz daha o kitik kütük Tarkan gitmiş de biraz daha böyle farklı bir tam Karadeniz'e uygun bir uşak ortaya çıkmış yani.
Bu kiti kütü ne anlama geliyor Davut Bey? Bizi ve izleyicilerimizi aydınlatırsanız seviniriz.
Kiti kütük Tarkan, kiti kütük Tarkan. Biraz da böyle kibar kibar bir çocuk ortadan gitmiş. Biraz daha Karadeniz'e uygun, biraz daha duruşu daha ona yakışmış yani.
Kiti kütü Davut Güloğlu'nun lügatında kibar anlamına geliyormuş. Duyanlar duymayanlara anlatsın. Ne o? Üşüdünüz mü Davut Bey?
Ya hava da serinledi ha, getir bak sana olmaz. Vallahi üşüdük ha, bak akşam bana düştü. Ya konuşmaya bile zorlandık.
Bana bana lagaluga yapma yapma, bana bana lagaluga yok.